Şu. Bitmiyordu yani namaz iyidir. Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Bitmiyor dedi ya. Ne zaman bitecek? Ölünce bitiyor. Ömrün ebedi midir? Hani namaz bitmiyordu? Demek ki bitiyormuş. Ne zaman bitiyor? Ölünce. Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Yarına kadar kalan kim kalacak? Aa, bir tane bizde vardı. Aa şey ya, Halit abinin eşi. Bir Halit Baba var.
Şükran, Şükran abla.
He.
Rahmetli. Benim dayım, dayım kız da.
Ve yanında ölmüş haberi yok. He, benim kızı he. Bak ölmüş haberi yok değil mi?
Evet.
Sabah, yani bilseydi ki sabah gece ya sabaha kadar ölü karısı var yanında haberi yok. Abi bizim bir tane talebelerde Mustafa derse geliyor, vazife vermiş, fena yere git. Geliyor yatıyor, kılıyor, yatıyor, bir de kalkamıyor. E kim e ne diyor? Diyor ki acaba ömrün ebedi midir? Hiç katı senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhüm ebediyettir. Ha, insana namazda usanç ne veriyor? Tevehhüm ebediyet. Ben ne kadar çok yaşayacağım. Sonsuz yüz sene, iki yüz sene. Tevehhüm ebediyet. Ebedi yaşayacak gibi insanda bir zan var. O zandan dolayı namazda usanç geliyor. Şöyle diyelim. Belki de iki ay ömrün kalmış. Sana deseler ki ya yirmi sene ömrün kaldı. Yani ondan sıkılırsın yirmi sene sonra öleceğini. iki ay sonra öleceğinde haberin olmadığından rahatsın. Çünkü ecelimiz belli olmadığından insan bir derece rahat. Eğer ömrü belli olsa zaten yaşayamaz. Aynen. Tevehhüm ebediyet, ebedi yaşayacak gibi bir zan geldiğinden dolayı zan, o zan insana usanç veriyor. Ama biliyorsun ki her an öleceksin. Tevehhüm ebediyetten kaynaklanıyor. Ya hep kılacak mıyım? Hep kılmayacaksın kardeş. Ölünce bitiyor. Ölünce oruç yok. Ölünce zekat yok. Namaz yok. Ama eğer namazın yok, öldün. Ezeli ve ebedi namaz kılacaksın. O cehennem, o dehşetinde. Sonsuza dek kılacaksın. O cehennemin o taşlarında işte rivayette söylenilen o seccade bastığın zaman diyor. Gerçi ben bunları sevmeyen bir insanım. Bunları söylemeyi pek istemiyorum. Bastığın zaman diyor, o seccade dediğimiz o şeyi, sıcak saç gibi demir, beynin fokurdayacak. Böylelikle, böylelikle bir namaza seksen üç yıl. Peki ne demek? Dünyanın bin senesi oranın bir günü.
Bir rivayete göre bir namaz bin sene kılacaksın. Ama dünyanın bin senesi oranı bir gün. Yani ne kadar? Dünyada namaz kılarsan ölünce bitiyor. Ama namaz kılmasan ezeli ve ebedi bitmeyecek orada. Sonsuz. Sonsuz, bunun bedelini ödeyeceksin. Sonsuz. Ama burada bitiyor. Ne zaman bitmiyor? Orada bitmeyecek. Eğer burada bitirmezsen. Mutlaka bir yerde kılacaksın. Ya burada az kılacaksın ölünceye kadar, ya da orada sonsuz kılacaksın. Diyor ki, acaba ömrün ebedi midir? Hiç katı senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhümü ebediyettir. İşin püf noktası tevehhümü ebediyet. Yani ebedi kalma zanni. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki nazlanıyorsun var ya. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır. Ha, kaç yaşındaydı bu çocuk bugün vefat eden? Ahmet? Yedi. Yedi yaşındaymış. Ama o bakkalın yanındaki. Yedi yaşındaki çocuk gitti. Amin. Bak. Bugün öğlen gitti de sabah işte. Kendisini kötü.
Sabah.
He?
Sabah.
Sabaha karşı. Bak o kurtardı. Babasına öyle söyledim. Gayet rahat. Hayatın zorluğundan kurtardı. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır. Hem faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir gün. Şimdi eğer yirmi dört ömür var ya, yirmi dört saat günde. yirmi dört saat ömür. yirmi dört saatin içerisinde abdest, namaz bir saat alıyor. Abdest, namaz bir saat alıyor. Niye böyle tedirginsiniz? He? He ne oldu kızım?
Bir şey olmadı ya.
He?
Bir şey olmadı ya.
Biraz gergin görüyorum da sizi.
Yo, yo Hasan'a kızdım ya, orada ders yapılıyor sen niye bağırıyorsun dedim de.
Ha, tamam. Olsun evet. Gergin olmayın, rahat olun ya. yirmi dört saat ömrün bir saati. Abdest, bunu incelenmiş. Farzı kılmak için. Abdest ve farzları sırf kılsan bir saat alıyormuş. Şu misali de vereyim, kesiyorum. Bir saat. Şimdi yirmi dört saatin bir saatini geri veriyoruz. Ama maya gibi yirmi dört saati mayalıyor o bir saat. Tuvalete de gitmek ibadet oluyor namaz kıldıktan sonra. Çalışsan da ibadet oluyor. Temizlik yapsan da ibadet. Yemek yiyorsun, uyuyorsun, ibadet. Haram yapma, her şey ibadet. Ama namaz kılma, Kabe'de yapsan sevabı yok. Kabe yapsan. Şimdi bak şöyle. Bir padişah sana her gün kapının altına yirmi dört tane altın verse.
Bak ya, yirmi dört tane altın. Allah Allah, her gün kapının altından yirmi dört tane altın veriyor. Sen merak etmez misin bu insanı her gün karşılıksız tanımadığın bir insan yirmi dört tane altın veriyor. yirmi dört tane altın. Sen peki bu iyiliğe karşı bir mukabele etmek istemez misin? Ulan keşke tanısaydım da bana yirmi dört tane altın veren zatı tanısam da ben de ona bir şey yapsam. Tam bunu düşünürken, düşünmeye yakın on beş sene geçiyor. on beş sene. Sen dedin ya ben keşke bunu tanısam. Örneği veriyorum, kesiyorum. on beş sene sonra yirmi dört tane altın her gün atan zat bir de zarf atıyor sana. Sen böyle bir şey düşündün. Tamam. Ben sana on beş sene her gün yirmi dört tane altın veriyorum. Sen bakayım insan mısın? Kadir kıymet biliyor musun? Vefa sahibi misin? İyilikten anlar mısın? Değer yargıların var mı? Ben seni denemek istiyorum. Her ben sana karşılık istemiyorum. yirmi dört tane altın vermeye devam edeceğim. on beş sene devam verdim. Ona bir şey istemiyorum. Bu seneden sonra bakayım sen iyilikten anlıyor musun, anlamıyor musun? O yirmi dört tane altından bir tane geri istiyor. Bununla ben şunu demek istiyorum. O bir tane geri vereceksin ya. Gene kumbaraya atacağım sana adına. Bakayım kadir kıymetten anlıyor musun? İyilikten anlıyor musun? Değer yargıların var mı? Anlayışın var mı? İnsan mısın? Denemek istiyor. Yani yirmi dört taneden bir tane geri istemem. Aslında ben altının peşinde olsaydım ben sana yirmi üç tane verirdim. Bir tane geri istememin sebebi seni denemek istiyor. İyilikten anlıyor musun? Sen bir tane gene onu senin kumbarana koyacağım. Madem sen bu iyilikten anlıyorsun, bir tane geri verdin. Ben sana hayal edemediğin hazine vereceğim. Geri verir misin, vermez misin?
Veririm, niye vermiyorum?
Aptal olur değil mi? İşte yirmi dört tane altın demek yirmi dört saattir. Hiç kimse sana veremez. Bir an bile sana veremez. yirmi dört saatin bir saati namaz ve abdesti kafi. Bir saati bununla geri istiyor. Bu sefer diyor eğer bana o bir saati geri verirsen ben sana dünya ve ahirete paha biçilmez iman ve imanın şeyi olan cennete hazineleri vereceğim. Ben sana bakayım iyilikten anlıyor musun? Anlamıyor musun? Gene kendin faydalanmak adına bir saati geri onun için istiyor. Bakayım iyilikten anlıyor musun? Ama dese ki yok canım ben yirmi dört tane altın Madem bir tane geri istiyordun, yirmi üç verseydin, istemeseydin. Senin bakayım hep al, almaya alıştın ama bakayım verebilecek misin? Kadir kıymet biliyor musun? Değer yargın var mı? İyilikten anlıyor musun? Bakıyorsun hürmet saygın var mı? Onunla ben sınav, sınamak istiyorum, denemek istiyorum seni diyor. İnsan vermese ne kadar ayıp eder. yirmi dört saat o. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.